Şimdi Allah'ın hakkına taalluk eden bir inanç, fikir, yanlış, bozukluk varsa bunun tabii tecdidi iman edersin. İmanını tazelersin. Pişman olursun, istiğfar edersin. Özür dilersin Allah'a. Bu Allah ile aranda bu düzelir. Ama millete bu yanlışlığı aşladıysan ne olacak? Kul hakkına girdi. O zaman ne yetmez? Kendi kendine estağfurullah demen yetmez. Sen hocasın, vaaz yaptın veya kitapta yazdın. Ne dedin millete? Abdestsiz Kur'an'a tutulur dedin. Ne dedin millete? Millette başladı abdestsiz tutma. Veyahut da ne dedin millete? Kader tartışmalıdır, inanmaya lüzum yok dedin. Efendim, daha ne haramlar, ne yalanlar dedin şu ayette, efendim buyurulan hüküm İslam'da yok dedin. Kur'an'da olan şeye İslam'da yok diyor. Böyle şeyler yaptın. E şimdi millet bunu okudu, zehirlendi. Şimdi ondan sonra da sen dedin, ya ben çok yanlışlar yaptım, ölümüne 5 dakika kala tövbe etti. Ne olacak şimdi? Allah Teala buyuruyor ki, eğer senin zararın müteaddiyse, millete bulaştıysa, tevbe etmen şart. İllellezîne tâbû, tevbe edecekler benimle aralarında. Ve aslahû, yaptıkları yanlışı düzeltecekler. Kırdığı çanağı toparlayacak. Ve beyyenû, bir şart daha geldi. Ben yanlış fetva verdim deyip açıklayacaklar. İşte köşe yazarı gazetede efendim milyonlarca Müslümanın okuduğu en tirajlı İslami yayında Muhammedur Resulullah şart değil, Amentü'de gavurlarla ittifakımız var yazdığı zaman ben ona ne derim? Aynı köşede, aynı puntolarla ben yanlış yaptım, beyan ediyorum şimdi bu yanlışımı, Muhammedur Resulullah şarttır, Muhammedur Resulullah inanmayan, İslam'a girmeyen, Kur'an'a uymayan kafirdir, cennete giremez demesi lazım. Demedi, kendi kendine tövbe etti. Olmaz diyor Allah. Çünkü senin diyor zararın ne oldu? Bulaşıcı oldu. Yazdın, millet okudu. Okuyandan öyle düşünen oldu, inanan oldu, sana aldanan oldu. Şimdi sana şart ilave geldi. Niye? Tevbe yetmez. İslah, tebyin. Ve aslahu, düzelt bu yanlışı. Ve beyyenu, aynı yerde, aynı puntolarla yanlışını beyan et. Ha. Tefsir yazdın, doldurdun oraya yanlış fetvalar. Yeniden düzgününü yaz, tekzip et, işte doğrusu bunlardır. Tamam. Böyle yapmadın mı senin tevben kabul değil. Şimdi çünkü senin kul hakları da girdi. Senin yüzünden adam cehenneme girdi. Şimdi o adam senin yüzünden cehenneme girdiği için sen saptırıcı oldun. Mudil. Bir dal var, bir mudil var.
Dal kendi sapıtmış, mudil başkasını saptıranlara deniyor. Şimdi dal oldu mu kendin dalalettesin, Allah ile aranda cehennemdesin. Mudil oldu mu başkasını saptırdın. Başkasını saptırdığın zaman ne oluyor? Onun günahının bir misli de sana yükleniyor. Peki onun günahının bir misli niye diyorum? Onun günahı sana yüklenir demiyorum. Çünkü onun günahı onun üstünde kalır. Onun günahının bir misli sana yüklenir. Çünkü onun günahı kendine ait. Niye? Ben falan hocanın kitabında okudum, kadere inanmak lazım demiş, ben de inanmadım. Dese mazur olmaz. Niye mazur olmaz? Sen niye araştırmadın? Derler ona. Senin canın ekşili istiyordu, turşulu istiyordu. Sen de buna hemen kapıldın. Bunun aksine konuşanlar yok muydu? Vardı. Niye onları incelemedin? Delillerini niye sormadın? Ha. Demek ki o adam sapıttıysa kendi günahını çeker. Ama bu saptırdığı için bu bir de kendi sapıklığı, bir de onun saptırma suçu iki misli çeker. Kur'an böyle söylüyor. Ve leyahmilunne ethqâlehum ve ethqâlem ma'a ethqâlihim. Kendi ağır yüklerini taşıyacaklar. Kendi ağır yükleriyle beraber saptırdıkları insanların ağır yüklerini de taşıyacaklar. Kur'an Nahl suresi olacak. Ve leyus'elunne yevmel kıyameti ammâ kânû yefterûn. Kıyamet gününde bu uydurduklarından, Allah adına, din adına bu yanlış fetva ve itikat bozucu müfsit yayınlarından, bu hurafe bid'at reformlarından mutlaka sorulacaklar.